Eğer bir paralel evrende kendinle karşılaşsaydın, seni şaşırtacak en büyük fark ne olurdu? Rüyalarımız paralel evrenlere açılan bir kapı olabilir mi? Eğer öyleyse, hangi rüyalar bu evrenlerden birine ait olabilir? Kuantum fiziğinin öne sürdüğü gibi, her karar bir paralel evrende farklı bir sonuç yaratıyorsa, geçmişte yaptığımız bir hatanın doğru versiyonu başka bir evrende yaşanıyor olabilir mi? Bir paralel evrene geçiş mümkün olsaydı, bunu gerçekleştirmek için bilim mi yoksa insan bilinci mi daha güçlü bir araç olurdu? Evrende yalnız olmadığımıza dair kanıtlar ararken, aslında bir paralel evrende başka bir biz ile mi iletişim kurmaya çalışıyoruz? Paralel evrenler nedir? Paralel evrenler, algılayabildiğimiz fiziksel gerçekliğin dışında yer alan ve bizim evrenimizle aynı anda var olan alternatif evrenlerdir. Bu evrenler bizimkine benzeyebilir ya da tamamen farklı fiziksel yasalar ve koşullara sahip olabilir. Paralel evrenler fikri hem modern bilimin teorilerinde hem de kadim ruhsal öğretilerde yer alır. Bu evrenler farklı olasılıkların ve olayların gerçekleştiği yerler olarak düşünülür. Örneğin paralel bir evrende hayatınız tamamen farklı olabilir. Farklı seçimler yapmış ya da tamamen farklı bir ortamda doğmuş olabilirsiniz. Çoklu kainat multiverse teorisi nedir? Çoklu kainat teorisi bizim evrenimizin var olan tek evren olmadığını öne süren bir kavramdır. Bu teoriye göre sonsuz sayıda evren olabilir ve her biri farklı koşullara sahip olabilir. Bu fikir hem bilimsel hem de ruhsal anlamda ilgi çekicidir. Bilimsel perspektif. Bilim insanları çoklu kainat teorisini birkaç temel teoriyle açıklıyor. 1. Kuantum mekaniği. Kuantum fiziğine göre her olay ya da olasılık farklı bir evrende gerçekleşir. Örneğin bir yol ayrımında sağa dönmüşseniz başka bir evrende sola dönmüş olabilirsiniz. Schrödinger'in kedisi deneyinde kedinin hem ölü hem de diri olduğu durumu anlatan bu fikir, paralel evrenlerin varlığını öne sürer. 2. Sicim teorisi. Sicim teorisi, evrenimizin 11 boyutlu bir yapıya sahip olduğunu ve bu boyutlarda farklı evrenlerin titreştiğini savunur. Her titreşim farklı bir evreni temsil eder. 3. Kozmoloji. Büyük patlama Big Bang sadece bizim evrenimizi değil, aynı anda birden fazla evreni oluşturmuş olabilir. Bu evrenler bir kozmos balonları gibi düşünülebilir ve her biri birbirinden bağımsızdır. Ruhsal perspektif. Kadim öğretilerde paralel evrenler bilinç seviyeleri ya da enerji titreşimleri olarak açıklanır. İnsan bilinci, meditasyon, astral seyahat ya da yüksek farkındalık durumlarına ulaştığında bu evrenlere kısa süreli erişim sağlayabilir. Ruhsal bakış açısına göre her ruh farklı bir boyutta veya evrende var olabilir. Bu evrenler karma, ruhsal dersler ve evrim sürecine göre düzenlenmiş olabilir.
Bilimsel ve ruhsal açıdan paralel evrenlerin olasılığı. Paralel evrenlerin varlığı hem bilimsel hem de ruhsal yaklaşımlar tarafından desteklenmektedir. Ancak bu konuda kesin bir kanıt bulunmamaktadır. Kuantum fiziği, olasılıkların sonsuz olduğunu ve her bir olasılığın farklı bir evrende gerçekleştiğini öne sürer. Ancak bu durum henüz bilimsel olarak kanıtlanamamıştır. Kozmik arka plan radyasyonu gibi bazı gözlemler, farklı evrenlerin varlığına işaret edebilecek ipuçları sunuyor. 2. Ruhsal deneyimler. Meditasyon, lucid rüya ya da astral seyahat deneyimlerinde insanlar bazen farklı gerçekliklere ya da boyutlara eriştiklerini ifade eder. Bu deneyimler paralel evrenlerle ilgili bir ipucu olabilir. Kadim öğretilerde insan bilincinin birden fazla boyutta aynı anda var olabileceği ifade edilir. Bu iki perspektif bir araya geldiğinde paralel evrenlerin olasılığı oldukça heyecan verici hale gelir. Ancak bu konuda kesin bir sonuca varmak şu an için mümkün değildir. Yine de ben paralel evrenlerin gerçekten var olduğuna inanıyorum. Çünkü bu kavram evrenin büyüklüğünü ve bilinç potansiyelimizi daha derinlemesine anlamamıza olanak tanıyor. Dizi önerisi. Senkron, Özcan Deniz'in yazarlığını yaptığı Senkron, paralel evrenler, zaman yolculuğu ve alternatif gerçeklikler temalarını etkileyici bir şekilde ele alan bir yapımdır. Dizi, bir babanın paralel evrenlerde ailesini kurtarma çabası üzerinden ilerler. Her bölüm, paralel evrenlerin bilimsel ve ruhsal yönlerini sorgulatan metafizik olaylarla doludur. Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız, Senkron kesinlikle izlenmesi gereken bir dizi. Paralel evrenler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi ve teorilerinizi yorumlarda bekliyoruz. Ayrıca Senkron dizisini izlediyseniz yorumlarınızı mutlaka paylaşın.